Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa yüzümü görüyorsunuz. Yani şaşırıyorum. Hemen uygulamayı yükledim. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Cezalı yapacağız artık. Cezalı daha ilk videom olacak ama cezalı yapacağım artık. Yani şu anda bu video cezalı değil ama artık cezalı yapacağız. Başlayalım.
Taksi.
Burada like ve abone olmayı unutmayın. Biliyorum zaten.
La arabamın üstüne atlayacaksın. Atla. Araba var orada. Şu taraftan atla. Şu taraftan. Şu atla. Araba var araba. Şu tarafa geç.
Şu anki Türkiye'nin en iyi anlatan videosu. Bir dakika, ne yazıyordu orada? İnternet ben senin bir şey.
Atla şu taraftan. Şuradan atla. Araba var araba. Şu tarafa geç.
Amerika, Türkiye. Evet. Hiçbir video komik değil yani.
Biraz sonra e, çalışma yemeğinde e, samimi, e, içten sohbetlerimizi, sohbetlerimizi sürdüreceğiz.
Yunanlara verdiğimiz tabi.
They are not targeting you, don't worry. <laughs> Not targeting you, don't worry.
Ne diyorsun ya? Duysun o şerefsiz duysun, ben gidiyorum.
Hastasınız dede.
Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızların altı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Gerizekalı derik o zaman beyler. Of yavrum.
Ay.
Beşiktaş Asayiş Amir'ine ifade verdi. Efendim neler söyleyeceksiniz? Ne?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Kavga ettiniz. Bir şey söylemeyecek misiniz? Kaç saat kaldınız? Şüpheli sıfatıyla mı ifade verdiniz efendim?
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Efendim iddialar doğru mu? Yumruk attınız, kafa attınız iddiaları.
Kör kurşun girdi cana ya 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 ya. Kollarım düştü ya. Siktir git Allah adamına.
Durma aslanım, o zehir zehir bu zehir. Hayırdır lan? Bize hayır da sana şer aslanım. Ne vuruyorsun lan manyak? Maymunluk yapma bana. Terbiyesiz adam.
Fransız profesör komple.
üç dakika kalmışlar. Çok az. on dakika olur bu video. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.